Merhaba, bugün birlikte motivasyon haritaları yapacağız. Minik motivasyon haritaları. Bunlar için ilk önce tabii ki kalem ve renkli kağıtlar, renkli kalemleriniz varsa ve bir tane beyaz kağıt. Ben A4'e çizmeyi çok seviyorum. A4 yerine A3 de yapabilirsiniz ya da daha küçük, hani A4'ü ikiye bölerek de kullanabilirsiniz. Daha küçük şekilde iki tane daireyi sığdırabilirsiniz. İki daire çizeceğiz. Bir tanesi bırakacağımız alışkanlıklarımız, bırakmak istediğimiz alışkanlıklarımızla dair. Bir tanesi de yeni edinmek istediğimiz hedeflerimiz ve alışkanlıklarımızla alakalı olacak. Bunların ikisini ben farklı farklı renklerde çizdim. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz tamamen içinde rengarenk doldurabilirsiniz. Ve ilkini yaptığımda ilk önce bir alışkanlıklarımı, neleri bırakmak istediğimi, gerçekten hedeflerimi düşündüm. Tabii ki burada size, yani sizin için daha böyle hani küçük hedefler ya da daha böyle basit şeyler koydum. Tam olarak bırakmak istediklerimle ilgili ben yapmıştım daha öncesinde. Onun dışında yine yeni başlamak istediğim ve sürekli başlayamadığım hedeflerimle alakalı ama ilk önce böyle çok büyük bir hedef değil, atıyorum işte bir haftada bir kitap bitirmek gibi değil ama günde işte 5 sayfa okumak, 10 sayfa okumak, hatta bir sayfa kitap okumakla alakalı yeni alışkanlıklarım ve yeni hedeflerimi yazdım. 4 ayrı bölüme 4 ayrı bırakacağım şeyi yazdım. Pembe olan kısma, mavi olan, mor olan kısma da yeni edindiğim alışkanlıklarımı yazdım. Yakından çektim siz görmeniz için. Sabah erken uyanmak benim uzun zamandır istediğim bir şey. Bunu zaten uzun zamandır yapıyorum. Yani bu <laughs> çarkı yaptığımdan beri. Bunu yuvarlak olarak çizmemizin sebebi beynimizin bu şekilde çemberi çok iyi bir şekilde algılaması. Siz ister üçgen ister karede çizebilirsiniz. Fakat çember çizdiğimizde ilk olarak bilinen şekil genelde çember, genelde o daire şekli. Hani atalarımızdan itibaren işte çemberler oluşturulur, çemberler içerisinde muhabbetler edilir ya da işte ateş çemberleri oluşturulur, muhabbet çemberleri oluşturulabilir ya da dediğim gibi hani bu Göbekli Tepe olarak ya da diğer bildiğimiz ilk uygarlıklarda hep bu çember ya da bu çark şekli genel olarak bizim zihnimize zaten kazınmış ilkel bir form. O yüzden ben çember şeklinde olmasını size tavsiye ederim. Ve yazdım birer birer bütün işte bırakmak istediklerim ve edinmek istediğim alışkanlıklarımı yazdım. Bunu alışkanlıklar da diyebilirsiniz. Ben hedef olarak da isimlendirdim. Buralara da küçük küçük yanlarına sonrasında her gün, yani 7 günlük bir çark bu. Her güne bir artı ya da çarpı koyacağım. Yani pembe olarak çizdiklerim, bırakmak istediklerim, onlara çarpılar koyuyorum ya da artılar koyuyorum. Çarpı daha efektif olabilir, daha etkili olabilir. Mor olan çemberimde de edinmek istediğim alışkanlıklarım var. Onlara da kırmızı kalemle tik attım. Evet, bunu da yaptım, bugün gene yaptım, bugün gene yaptım şeklinde. Onlara da günlük tikler atıyorum. Bunu isterseniz duvarınıza asabilirsiniz. Ve duvarınıza astığınızda da gene güzel bir görüntü oluşturuyor aslında. Motive eden bir motivasyon tablosu çıkıyor ortaya. Bu şekilde tavsiye edebilirim. Ve altına devam etmek isterseniz 7 günden sonrasında da yazarak devam edebilirsiniz.